Evet sevgili takipçilerim, bugün size yaklaşık 3 ay kadar önce A101'den satın almış olduğum HAYLOU Solar marka LS05 modeli akıllı saat tanıtacağım. Gördüğünüz gibi bu kutunun içinde geldi saatim. 3 aydır kullanıyorum. 3 aylık süreçte çok büyük sıkıntılar yaşamadım. Evet. Saat gördüğünüz gibi 3 aylık süreç içinde yaşadığım tek bir sıkıntı, saat gördüğünüz bu kordonla gelmedi. Saatin üzerinde gelen orijinal kordon maalesef koptu. Mecburen yeni bir silikon kordonla değişim yapmak zorunda kaldım. Şöyle kutu içi şu şekilde gördüğünüz gibi. Kutu içinden kullanım kılavuzları ve sadece şarj kablosu ve saat çıktı. Şarj başlığı yok ama piyasadaki saatlerin %90'ında şarj adaptörü çıkmıyor maalesef. Saati 3 aydır dediğim gibi kullanıyorum. Kullanım açısından herhangi bir sorun yaşamadım. Yoğun tere ve suya maruz kaldı. Özellikle bu yaz dönemlerinde herhangi bir su geçirgenliği olmadı. Gördüğünüz gibi arayüzleri de şöyle basılı tuttuğunuzda diğer akıllı saatlerde olduğu gibi arayüzleri değiştirebiliyorsunuz. Yeterli sayıda arayüzü var. Şu anda 5-6 tanesi üzerinde. Yalnız akıllı telefonunuza yüklediğiniz uygulama üzerinden çeşitli yaklaşık 50 civarında saat arayüzünü telefonunuza indirebiliyorsunuz. Hatta farklı bir özelliği daha var. Herhangi bir istediğiniz resmi de saate arayüz olarak yükleyebiliyorsunuz. Tabi arayüz değişimi yapmak, yeni arayüzler yüklemek yaklaşık saatte bir 4-5 dakikalık bir süreç alıyor. Malum yeni nesil saatlerdeki gibi değil. Saat o yönden biraz yavaş. Saati dediğim gibi A101'den aldım arkadaşlar. Dolayısıyla Türkçe çıktı. Genelde internet satışlarında baktığımda bu saatin Türkçesine denk gelmemiştim aldığım zamanlarda. Bu saatimiz Türkçe. Hava durumu, kalp atışı, uyku modu, antrenman modu gibi modları destekliyor. Çok fazla bir beklentiniz olmayacak bir saat. Müzik kumanda edebiliyorsunuz. Müzikleri, telefonunuzda çaldığınız müzikleri buradan değiştirebiliyorsunuz. Herhangi bir ses özelliği yok cihazın. Ses çalmıyor. Konuşma yapamıyorsunuz.
Ama ideal bir saat. Kolda çok şık duruyor. Beğenilip alınabilecek bir saat. Ben yaklaşık 220 lira gibi bir bedel ödeyerek bu saati satın aldım. Bu bedelle alınabilecek iyi bir saat. Dediğim gibi şöyle gördünüz arkadaşlar. Şarj aletimiz yapışmalı. Soketi tutuyorsunuz zaten otomatik bir şekilde şarj yerine yapışıyor. Ters tutarsanız yapışmıyor. Doğru taraftan tuttuğunuzda zaten otomatik kendisi şarj noktalarına çekiyor. Gördüğünüz gibi. Ama ters tuttuğumda itikliyor. Bir mıknatıs gibi itikliyor. Yani şarj aletini ters bağlama gibi bir şansınız da yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalın. İyi günler diliyorum.